Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz öğrencilere aylık 32 GB internet başvurusu nasıl yapabilirler? Bunu size adım adım uygulamalı olarak anlatacağım. Şimdi öncelikle yapacağınız işlem şu arkadaşlar. Sisteme giriyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi hemen arama kısmına GSB diye yazdığınızda bakın burada GSB Wi-Fi işlemleri diye bir bölme var. Buraya gelip tıklıyorsunuz. Bu arada bu dediğim işlem arkadaşlar sadece üniversitede yurtta kalan öğrenciler yapabiliyor. Buradaki yurtta kalan öğrencilere bu internet veriliyor. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. Şimdi buraya geldiğinizde hemen bakın burada yeni taahhütname başvurusu diye bir bölme var. Buraya tıklıyoruz. Tıkladık arkadaşlar, bu sayfa açıldı. Biz buraya öğrenci olarak başvuru yapacağımız için, yurtta kalan öğrenci olarak dediğim gibi başvuru yapacağımız için buraya tıklıyoruz. Siz eğer üyeyseniz veya sporcuysanız bunlara da başvuru yapabilirsiniz. Biz burada kalan öğrenci bölümüne tıklıyoruz. Tıkladığımızda arkadaşlar buradaki gibi yukarıda bir taahhütname çıkıyor. Uzun bir taahhütname. Baştan sona kadar okuyun. Yani size hangi hizmetleri verecekleriyle ilgili bilgilendirme yapılmış. Mutlaka okuyun. Okuduktan sonra aşağıya iniyorsunuz. Buradaki kutucuğu işaretliyorsunuz. Daha sonra da hemen devam et sekmesine tıklıyorsunuz. Şimdi tıkladınız arkadaşlar. Burada hemen form çıkıyor. Burada başvuru yapan öğrencinin TC'si, isim soy ismi, bulunduğu yurt ismi ve ünvan ise yurtta kalan öğrenci olarak gözüküyor. Burada ilk kullanım şifrenizi giriyorsunuz. Bu nedir arkadaşlar? Bu şifreye girdikten sonra siz yurda gittiğinizde yurtta internete bağlanabilmeniz için sizin şifre girmeniz gerekiyor. İşte buraya yazacağınız şifre o şifre. Buradaki şifreyi yazın, aklınızda tutun ve kimseyle paylaşmayın yurtta. Çünkü paylaşırsanız sizin Wi-Fi'nizden de giriş yapabiliyorlar. Ondan dolayı burada kendinize özel bir şifre oluşturun ve bu şifreyle artık internete bağlanıp aylık 32 GB'lık internetten yararlanabiliyorsunuz. Aklınıza takılanları yorum kısmından sorabilirsiniz. Şimdiki iyi günler.